Merhaba arkadaşlar. Bugün Fethiye'ye bağlı Yanıklar Köyü'nün Yeşil Vadisi'ndeyiz. Suyu, akar, kaynak akarsuyundayız. Su biraz soğuk. Ücret talep etmiyorlar. Burada piknik falan yapılabiliyor. Çay içilebiliyor, kahvaltı yapılabiliyor. Herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Ücretsiz gelinebiliyor. Hamak kuruluyor. Ağaçlar var. Çok güzel. Gitmenizi tavsiye ederim. Suda, su çok derin değil ama paçamızı sı- sıvayıp yürüyebiliyoruz, gelebiliyoruz ama biraz soğuk. Karşıya geçebiliyoruz. Karşıda da isterseniz piknik yapabiliyorsunuz. Ücretsiz. Çok güzel burası. Görüşürüz.